Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz iplerimle çok sade şık bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini 434 numara altın başak ipimle yapacağım. Üstünün çiçeklerinde içindeki pembe renk çiçeklerine uygun olarak düşündüğüm şurada gördüğünüz pembemle yapacağım. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi beğendiğinizde de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum öncelikle. Burada ikişer zincir çektiğim tığlamamı herhangi bir tanesinden giriş yapıyorum. İpimi buraya sabitledim. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutuya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Baş almadan buradaki trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar baş almadan yandaki kutuya girdim. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş alıyorum. Hemen yanındaki kutucuğa girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından dolanarak kirpiğimi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yanındakine baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandakine girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Hemen yanındakine girdim. Kapattım. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındakine girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 zincir çektim ve battım. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum ve iki model arasında bu şekilde 6 tane bırakacağım. 4 zincirimi çektim. Şimdi 2 zincirimi çektim. Hemen yanındakine baş almadan girdim. Son bir tane daha yapayım.
4 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim. Burada bu şekilde 6 tane çimen oluşturdum. Şimdi 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındaki yuvaya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. Burada kirpik yapmıyorum arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar yanındaki tığlamaya girip kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrar 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındakine girdim. 2 2 şeklinde çıktım. Burayı da bu şekilde bırakıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yapmadığım kirpiğimin yerine tepeye batıyorum. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, yine battım. Önce bir kez, sonra 2, 2 defa çıktım. 2 kez baş aldım, battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yine 2 kez baş aldım, battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak burada bir yaprak oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve buraya kirpiğimi oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğnemi yaparak iniyorum. 4 tane sık iğnemi yaptım. 5.yi büyük yuvamdan giriyorum. Şöyle de yerleştiriyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar orta yuvaya batıyorum. Şu şekilde bir yuva oluşturdum. Bunlar bizim çiçeklerimizin yuvası olacak. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. Yine bir kez baş aldım, battım. Önce bir, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım, battım aynı yuvaya. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yine iki kez baş aldım, battım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak şöyle bir yaprak oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaprağımın da tepesinden giriyorum. Buraya sabitledim.
Şimdi buradan aşağıya yine sık iğnemi yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. 5.'yi büyük yuvamdan giriyorum. Şu şekilde. Burada 2 tane zincir çektim. Hemen yanındakine girdim. 2 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındakine giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Battım. 2 zincir çektim. Yanındakine baş almadan girdim. 2 zincir çektim yine. Bir kez baş aldım. Yanındakine girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 zincirimi çektim. Battım. 2 tane zincir çektim. Yanındakine baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındakine giriyorum. Bir kez baş alıyorum. Bir kez baş almıyorum. 4 tane zincir çektim. Battım. 2 zincir çektim. Baş almadan yanındakine girdim. Şöyle göstereyim. Çimenimizi bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ben hemen bu çimenimi çoğaltıp üstünün çiçeklerini yapmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben diğer çimenimi de tamamladım şu şekilde. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Üstünün çiçeğinin yapılışına. Şöyle ortadaki yuvamdan girip ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Da 6 çekelim, biraz daha geniş olsun. Buradaki sık iğnemin içerisine giriyorum. Bir tane sık iğne ile giriyorum yuvama. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Yine onu da buradaki sık iğnemin arasından giriyorum. Bir sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine bunu da sık iğne ile girdim. Bir sık iğne ile giriyorum yuvamdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine bunu da sık iğnemin ortasından girdim. Bir sık iğne ile büyük yuvamdan yine giriyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine sık iğnemin ortasından batıyorum. Bu şekilde. Son bir sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine buradaki sık iğnenin arasından girdim, kapattım. Son taç yaprağımı da oluşturdum. Bu şekilde 6 tane taç yaprak yapıyorum. Bir tane sık iğne ile giriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sık iğneli çiçekler biraz daha gösterişli oluyor. Basite kaçmıyor. Şöyle göstereyim. Çiçeğimizin oluş şekli bu şekilde. Hemen ben diğer çiçeğimi de aynı sayılarla, aynı yöntemle tamamlayıp iplerini yakıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Birazcık daha şöyle. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basın arkadaşlar. Ve yorum atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.